Selamünaleyküm. Arkadaşlar, biliyorsunuz bu hafta önemli bir maçımız var. İstanbul'a gidiyoruz Beşiktaş maçına. Biliyorsunuz buradan 2-2,5 ay önce iki tane genç kardeşimizi trafik kazasında kaybettik. Ha, bu kaybetmemizden dolayı çok üzüntülüyüz. Ama bu arkadaşlarımız birçok şeye vesile oldu. Bunlardan biri de tribün dostluğunun yeniden pekiştiğini görmekteyim. Ve içimizde de olan sıkıntıların da bittiğini görmekteyim. Bu hafta gideceğimiz Beşiktaş maçına lütfen dostane çağırıyorlar. Dostane bir ortam var, dostane bir hava var. Burada cenazemize, kırkımıza, yirmimize hepsine katıldı bu kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Onun için biz buradan dostane gideceğiz. Konvoy halinde gitmek isteyen arkadaşlar var. Güzel talepleri olanlar var. Serhat kardeşim bunlar hep bana söyledi. İnternet işim kardeşim de olduğundan dolayı, bu işlerin içinde olduğundan dolayı. O da der ki abi konvoy halinde gidelim. İstanbul girişinde buluşmamız söyleniyor. Bir Opet'in içinde. Hani ben dedim ki artık bu işlerin bittiğini düşünerek artık yeter. Kimsenin annesi babası ağlamasın. Artık sorumluluğumuz daha farklı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah size kaza bela vermesin.